Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere arkadaşlar kupon, üçlü kupon olarak vereceğim. Çünkü herkes dedi ki abi sen kupon olarak bize kazandırıyordun. Bu şekilde verme diye çok söyleyenler oldu. Artık ben de sizleri kırmayacağım arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah kazancımıza kazanç katacağız. Kendimize biraz formatladık. Kendimizi biraz değiştirdik. Oranları değiştirdik, kafamızı değiştirdik. Daha iyi çalışmamızı yaptık. İnanın gece boyunca oturdum bunlara çalıştım. Hem sizler için hem de kendim için. Yani birbirimize destek vermemiz için. Sonuçta biz bir kupon paylaşıyorsak bunun her zaman zaten ben arkasındayım arkadaşlar. Yani dünkü karşılaşmalara bakarsan hepsi ters düz oldu. Yani bırakın beni Nesine'nin işte Maçkolik'in <clears throat> yorumcularına da bir bakın arkadaşlar. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Benimle belki de aynı tahminde olan binlerce insanın oynamış olduğu karşılıklı gollerin hepsi yattı. Yani ilk yarı 0-5 üstümüz falan kazandı ama yani birçoğumuz da yattı ve emin olun ki benimle aynı fikirde olan birçok bahis adamı kaybetti yani. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. O yüzden de burada alınmaca darılmaca yok. Siz de oynamış olsanız benim yapmış olacağım gibi kuponları emin olun ki sizler de yapmış olacaktınız. Çünkü aklın yolu bir arkadaşlar. İlk kuponumuz bu. 6.14 oranında bir kuponumuz arkadaşlar. İkinci kuponumuz 2.49 değerinde bir kuponumuz. 11 maçlarını henüz yayınlamadım. Onlar için de güzel tahminlerim var. Ama güzel like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. <clears throat> Bu arada biliyorsunuz ki bugün kandil arkadaşlar. Kandiliniz mübarek olsun. Umarım birçok insan sevgisi yani sevdiği insanlarla beraber kandilini geçer. Biliyorsunuz ki bu zamanlarda kandiller bizim için önemli. Malum Ramazan ayı da geliyor. Kendimizi <laughs> detokslamamız lazım. Yani güzel şeyler arkadaşlar manevi olarak herkesin tekrardan kandilini kutluyorum. Dediğim gibi ilk kuponumuz bu. İkinci en son kuponumuz bu arkadaşlar. 3.13 değerindeki kuponumuz da bu. Bunu da isteyenler tercih edebilir. Bahislerimiz başlayacak. Yavaş yavaş hazırlıklarımızı da yaptık.
Umarım kazançlı, güzel, bol, güneşli günler geçiririz arkadaşlar. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Şu an trafikte olduğum için pek fazla vakit ayıramıyorum. Detaylıca anlatmak isterdim takımları ama şu an dediğim gibi trafikteyim. Çok fazla konuşmak da istemiyorum arkadaşlar. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın ki sonuçta bizler de burada emek sarf ediyoruz. Zaman ayırıyoruz. Yani boş geçmeyelim arkadaşlar. Az çok demeyelim ve boş geçmeyelim. Neyse, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar herkese.